Herkese merhabalar dostlar, ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte bu sezon için birazcık geç kalmış da olsam, yani söylemek için şu an on gün yirmi saat var. Ben bu sezonda size söz vermek istiyorum. Ee, yirmi iki bin olacağım abi ve bugün sizlerle birlikte yirmi iki bin olmak için ilk adımda, e, Tara'yla kupa kasacağız. Bayağı çok kupa kasmayı düşünüyorum bu bölümde. İnşallah, e, güzel sonuçlar çıkar. Sizi daha fazla bekletmeden hemen oyunuma giriyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Zaten yirmi bin iki yüzlü bir şeydi kupam. Ee, şu anda eğer yanıma iyi oyuncular gelmezse ve devam ederse çıkmak zorunda kalacağım. Yani şimdiden söyleyeyim. Yani zaten elli altmış kupa kasarım diye düşünüyorum bu bölümde. Hadi bakalım şöyle hem de taramızı altı yüz elliye doğru getirelim istiyorum. Umarım yanıma daha iyi oyuncular gelir diyorum ve pür dikkat oyunuma odaklanıyorum artık. Şöyle üçüncü yükümüzü aldık. Güzel. Ee, şuradaki B'yi sıkıştırabiliriz. Adamsın. Çok güzel abi. Ee, arkadaşlar bu haritada daha çok böyle, e, ne diyeyim size, arkaya doğru işleten karakterler var ya, mesela Poco gibi öndeki, e, yani o menziline giren her karakteri işletiyor. A, kutunun arkasına bile. O türden karakterler burada gayet iş yapıyor. Şu an sen de, de o türden, ben de o türdenim. İkimiz de yani bu harita için çok uyumluyuz. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Ee, şöyle yanımıza doğru bu bir geliyor. De, dostum biz bunu bence burada temizleyelim bu adamları. Sonradan bizim başımıza bela çıkarmasınlar. Sabahtan beri uğraşıyoruz da uğraşıyoruz. altı tanemiz oldu. Güzel. Allah. Hadi be. Ulan menzil yeter mi? Hadi. Hadi. Ah ulan. Çok kötü ya. Ulan ne kolsuzmuşsun. Sen de bir heyecanla atıyorsun baba. Neyse. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Öleceksin. Geçmiş olsun. Ya ben var ya adamın orada olduğunu biliyorum ama adam benim sanki orada olduğunu bilmediğimi düşündüğü için bekliyor orada. Değişik oyuncular. Oo yedi mi? Saygılar reis, tamam. Sendicim lütfen birazcık, e, daha sakin oynasan keşke. Hani ohoho, adam çok kötü oldu. <laughs> Reis giriş için çok güzel bir video oluyor bence. Şöyle çeker miyiz? Hop. Yer mi? Yer tabii ki. Abi nereden vuruyorum ya? Bu arada dokuz tanesi olmuş. Adamı resmen beslemişim ya. Bedavadan geçiniyorsun seni hain. Valla sağlı sollu yiyor ama hiç sıkıntı yok. Ben şimdi gideceğim abi. Şunu alacağım. Yargılayıp geleceğim yani. Hadi bakalım. Oh bir tane kesti bizimki. Abi sen oradan bastır. Hop.
Ya nereye geliyor, nereye nereye? Heh, al. Soğudun mu? on numara beş yıldız bir maç oldu abi. Hemen sıradaki maçımızda devam ediyoruz. Böyle arada kesit kesit göstereceğim. Çünkü çok kupa kasmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım şöyle girişimizi yapalım. İğrenç bir yerde doğduk. Neyse bir tane attı en azından. Buraya hiç atmıyor yüzde doksan ya. Çok kötü oluyor burası oyun için. Neyse şunu alayım abi. Bir de alttaki kutuya eğer giden yoksa onu da alırsam fevkalade olur. Bakayım şöyle. Oo, şimdi yüz yerde almış adam. Oo, bizimki ortadan toplamış geliyor. Adamsın lan sen. Maxo. üç tanemiz var, güzel. Oo, bir tane B var karşıda. Bir sıkıntı çıkarabilir. Gel abi. Gel abi, zorlama. Zorlama, tek yersin. <clears throat> Fırsatını kollayacağız arkadaşlar. Biraz sabretmekte fayda var bu kupalarda. altı yüzlerin üzerindeyken adamlar genelde sakin oynayan oyuncular oluyor. Sıkıntı çıkarabiliyorlar. O yüzden şöyle burayı bir kontrol edelim. Ah ulan gitmişler ya. Hiç ultiyi dolduramadım. Yalnız şu anda ondan birazcık tırsıyorum. Ee, yanımıza enerji de atmıyor. Hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Sıkıntı büyük dayı. Şöyle bakıyoruz. Hala altta tim var bence ya. Bir yere gitmiş olamaz. Aa, gitmişler lan. Nereye gitti bunlar? Bence bütün takımlar şu an sol tarafta abi. Şu çalının içinde biri vardır illaki. Reis oraları çok şey yapma ya. Aha. Hadi. Ye bakayım lan. Ah ulan. Ah ulan. Aa, üste çıkmışlar. Vallahi bizimki aldı. Adamsın ya. Bunun B'si nerede B'si? sekiz. O üstte mi acaba? Dayı ben bu adamı alamayacağım. Zorlamak istemiyorum. Üstüme doğru gelirse saldıracağım sadece. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı çok. Hadi dojla. Reis yapma şunu be. Ulan. Ulan. Oradan kaçtım. Yangından kaçarken. Lan ne yangını ya. Yağmurdan kaçarken doluya yakalandık. Çok kötü oldu. Neyse ki takıma düştük. Ee, bizim Max yapar mı bir şeyler acaba diye düşünüyorum da abi on bir tanesi oldu ya. Geliyorum. Adamsın. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bu dıskaladı zaten. Gel bakayım, gel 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 gel. Tamam, bizimki alır her türlü. Hiç sıkıntı yok. Hatta ona da gerek yok, ben de alırım. Vallahi bizim Max Allah var iyi oynadı. Vallahi devam ke diyeceğim. Eğer devam ederse bununla girmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, hazır ver. Vermedi. Neyse devam ederiz arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle girişimizi yapalım. Ee, yanımızda bir tane ne varmış? Tabii ki Leonidas var. Ee, şuradakiliği almak için şimdi çok güzel bir taktik yapacağız. Tabii ki düşmanlar gelirse. Yine kimse gelmedi ya. <laughs> Ulan var ya, bir gösteremedim gitti şu baştaki olayı ya.
Reis ondan sektirip bana vuruyor be. Tamam, sakin ol. Şu an iki tane takım geliyor üstümüze doğru. Ee, birazcık sakinliğimizi koruyup taktik yapmamız gerekiyor. Gel bakayım buraya. Allah, çok güzel aldım da ölme. Ah, çok iyi kurtardık. Çok iyi kurtardım. Şimdi sırada sen varsın Boğcum. Boğ'u şöyle yandan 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 sıkıştıralım. Oradan geçerken zehri illaki de yersin. Artık değ bence zehre ya. Adamı doğdu ki abi. O kadar kovala kovala en son adamı doğsun. Yok öyle bir dünya ya. Neyse, ultimin yüzde doksanlık kısmı dolmuş. Reis bu var ya bize tek atar, haberin olsun. Ölün bakalım. Yatın aşağı. Yat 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 yat. Hop, nereye kaçıyorsun, gel buraya. <laughs> Çok iyiydi. Abi çok iyiydi, çok iyiydi. Tamam, sevdim bu hareketi. Best. Şimdi Leon'cum, bence şu üstte bir tim var. Artık sen bir yat. Sen o bombayı ben yemem kardeş. Ben senin oraya atacağını bilmiyor muyum sanki? Ultim tekrar bir dolsun. Ben sizin ikinizi birden bir çekeceğim. Haddinizi bildireceğim yani. Leon'cum birazcık boşa attın sanki ya görünmezlik ultini. Hadi bakayım ulti. Ah ulan, çok az kaldı. Valla şu an amacım ultiyi doldurmak arkadaşlar. Ee, şuralarda falan da bir yerden şey çıksa enerji. Daha adını almadan çıkarttı ya. Adamsın Supercell. Bu arada solda bir tane daha enerji varmış. Onu da gördüm. Hemen ben sağdaki takıma tilt oldum abi. Gelin bakayım buraya. Aa, bunun timi yokmuş lan. Dur reis, dur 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 dur. Dur şimdi senin ben bütün stresini alacağım. Ya gider ayak bana böyle kazık atıyorsun. Dostum öldün mü ya? Çok kötü oldu bu. Onu al, onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Kaçma, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Öyle vurup öldürüp sonra kaçmak ha. Yok öyle dünya. Yok öyle dünya. Vallahi bir artı dokuz daha aldık. Çok güzel. altı yüzün üzerine çıktık. Ee, ben bu arkadaşla birazcık daha kupa kasıp burayı keseceğim tabii ki. Çok uzun olsun istemiyorum videoyu. Haydi bakalım, şöyle girişimizi tekrardan yapıyoruz. Sağlı sollu birer tane kutu attı. Reis sen arkadakini alsan bir hoş olurdu be. Bunu ben her türlü alırım zaten. Oo, burada birisi var. Burada bir uyanık var. Yemezler tabii ki koçum. Şu arkadakini alsan ölürdün değil mi boğucum? Yani ayıp ettin be. Şimdi tekrar döneceğiz, onu alacağız falan filan derken ortayı zaten toplayan toplayana şu anda. Bu arada ortada büyük bir katliam var. Bir tane ortada Sprout var. Herkesi yok, yok ediyor şu an muhtemelen o. Göreceğiz yükünü zaten birazdan. Reis ne yapıyorsun? Sakin ol. O bir tane kutu için kapışmaya değer mi? Sonuna kadar değer. Gel bakayım buraya. Bunun timi nerede timi? Bunun bir tane şeyi vardı. Mortis'i vardı. Mortingen Streizek'i vardı.
Vallahi Mortis kaçmış abi. Allahu Ekber. Oy çok iyiydi be. Adamın şarjörünün bitmesi çok işime yaradı. Ben orada yok edebilirdi. Abi ne yapıyorsun sen be? Yalnız adam da bir şey yapamaz ki. Gelin bakayım buraya. Double combo. Dararara. <laughs> Abi işte ya bize yakışan hareketler bunlar ya. Adamları ne güzel bertaraf ettik ya. Reis sen bunu alırsın. Allah internet dur. Dur gözünü seveyim sakin ol. Evet o Sprout bize mi geldi sonunda? Bu arada beş tanesi varmış lan Sprout'un. Aa bir tane daha attı. Allah Allah. Allah ister bir göz. Lan kafa gitti. <laughs> Kul ister bir göz Allah verir iki göz hesabı oldu dedim de internetime ne oluyor benim? Kaldıramadın değil mi Supercell birinci olmamızı? O hareketi kaldıramadın değil mi? Reis kusura bakma valla gitti internet. Muhtemelen sen şimdi yattın yani. Ben doğacak mıyım lan? Abi böyle bir internet gitmesi yok ya. Abi internet gitmedi ha bu arada. İnternette sıkıntı yok. Veriye bağlıyım. Ya sabır ya fettah ya. Çok güzel gidiyorduk be. Neyse abi devam ediyoruz. altı yüz on sekiz kupaya da çıktık. Haydi bakalım devam ediyoruz ve yanımızda Crow var. Bakalım Crow'la neler yapabileceğiz. Ee, bayağı da bir kupamız da yükseldi. Yavaş yavaş altı yüz elliye doğru gidiyoruz. Bayağı güzel kupa kasacağız yani anlaşılan. Zaten yirmi iki bin sözünü yerine getirebilmem için günlük iki yüz üç yüz kupa kasmam gerekiyor. Bunu da yaparım diye düşünüyorum. Oo, bizimki ölmesi çok kötü oldu bu başlangıçta. Hayırlısı be dostum. Allahu Ekber. Oy ne vurdum be. Tamam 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 sakin ol. Sakin ol lütfen. Reis geldi, reis geldi. Ölme. Çok iyi be. Çok iyi kurtarmadım mı kendimi? Tamam dört tanem var. Birazcık daha sakin oynayıp. Reis bir ölme, bir sakin ol. Ya arkadaş ölümüne rush diyor ya. Ölümüne rush diyor ya. Şuna bakar mısın abi? üç tane üçlük Leon'a kafa tutmaya çalışıyor. Tamam o gene gitti. Vallahi yanımıza gelen Allah'a emanet arkadaşlar. Muhtemelen ben de gideceğim yani. Çok kalıcı değilim buralarda. Vallahi inşallah kimse yoktur. Aha kimse yokmuş burada. Güzel. Defolun lan başımdan. <laughs> Sümükler. Allah'ım ya Rabbim, şimdi bir çalıdan biri fırlayacak diye öyle bir korkuyorum ki. Şu s-, özellikle şeylerden çok korkuyorum. Search'lerden çok korkuyorum. Bak bizimki gene yattı abi. Yattı mı? Vallahi yatmadıysa bile çok kötü dedim de aa ne güzel lan kesti. Tamam gider ayak neyse ki onun Leon'unu kesti. Bu da güzel bir hareket. Şurada iyi bir kapışma var ha. Surge'e karşı ben bir hello diyeyim. Oha be. üç şarjörden de kaçtı ya. Yok böyle bir karakter ya. Reis dur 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 dur. Bunu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Sal. Sal lan. Heh. Geç şu Surge takımını yok edeyim de haddini bilsinler. Hadi be. Son anda timi geldi. Neyse ortada kaldı. O artık ölür her türlü.
Tamam, onu da kestik. Allah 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 Allah. yedi tanemiz var ama canım çok az. Onun da yedisi varmış. Ah ulan, çok iyi kurtardım kendimi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi git artık buradan. Güzel. O çalının içindesin dostum. Ultim bir dolar. Aha, benim tarafıma verdi. Benim tarafıma verdi. <laughs> Çok iyi. Dur dur dur. Geliyorum. Sen yat. İkiniz de yatın ya. Beni sinir etmeyin. İşte bu kadar. Çat çut çat çut. Alırız birinciliğimize. Yanımıza gelen de tam bir tırttı ha bu arada. Neyse. Hemen ben burayı kesip devam edeceğim. Hadi bakalım. Haydi bakalım şöyle son maçımıza girelim. Bu bizim final maçımız olsun. Vallahi arkadaşlar kazansak da kaybetsek de bu bizim son maçımız olsun. Birazcık Tara'da sıkıntı yaşadım açıkçası. E, ama her türlü kupamızı kastık. Birinci olursak altı yüz elli olacak. Birinci olamazsak Allah büyük yani. <laughs> Vallahi daha sonra yükseltirim ben bunu zaten ama birazcık ka- sinirlenmeye başladım artık. Gerek yok yani. Daha rahat bir zamanımda daha iyi kasarım yani. Sıkıntı yok. Ama ben birinci olacağımızı hissediyorum. Ee, Poco'yla bu arada ikinci kez girişim. Yanımızdaki Poco'yla. Hop, alma onu. Allah, kaç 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 kaç. Çok ucuz yırttık ya. Çok ucuz yırttık. Güzel oldu, güzel. Ee, Poco iyiydi be. Demin de iyiydi. Valla şöyle aradan aradan geçelim diyeceğim de sıkıntı büyük sanırım, geliyorlar. Ya hayır ya. Hadi be. Poco. Gözünü seveyim, az biraz geri vites yapsan ne olurdu ya. Ulan eksi altı aldık ya. Bu çok kötü oldu. Neyse valla çıkışımı vereceğim artık. altı yüz otuz beşte bırakıyorum. Zaten beş yüz yetmiş beşti. yirmi beş oradan, otuz beş de buradan. Etti mi sana altmış kupa. Gayet iyi yani. yirmi iki rütbede oldu. altmış kupamızı kastık. Ben bu sezon eğer çok kötü bir sıkıntı olmazsa yirmi iki bin yapacağım. Bugün sadece birazcık kasıldım bu Tara'da, e, sinirlenmeye başladım. O yüzden videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle yüksek kupalar kastığım videolar artık sık sık gelecek. Kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.